Ekim'den bu tarafa on yedi bin yüz yetmiş yedi kardeşimiz şehit edildi. Namazdan sonra burada bir basın açıklamamız ve duamız olacak.
Masum insanlar için yapacağımız basın açıklamasına davetlisiniz.
Halalığına varma şuuru nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım hasta kullarına genişlik, ferahlık nasip eyle ya Rabbi. Üstesinden gelemeyeceğimiz
Gazze'li kardeşlerimizin yanında olduğumuzu göstermek adına Ankara'da ilk günden beri kıyamdayız, duadayız, yürüyüşteyiz, koşudayız. Maddi manevi onların yanında olabilmek için, her türlü elimizden gelen eylemi yapmak için ve bunların ahirette bize mazeret sayılması için elimizden ne geliyorsa yapmak için bir çabadayız. Bebeklerin katili, katil İsrail! Bu hafta basın açıklamamızı platform adına A G D Ankara Şube Başkanı Mustafa Koyuncu kardeşimiz yapacak. Mustafa kardeşim buyurun.
Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Ey Filistin'in aziz evlatları, ey Gazze'nin izzetli insanları, ey İzzettin Kassam'ın şerefli askerleri, hepinizi Türkiye'den, Ankara'dan binlerce selam ile selamlıyoruz. Terör örgütü işgalci Siyonist İsrail altmış gündür yaşlı, kadın, çocuk ayırt etmeksizin, okul, hastane, cami gözetmeksizin vahşetine, katliamına, soykırımına tüm dünyanın gözü önünde pervasızca devam etmektedir.
Türkiye'de İslam sokaklarında HAMAS'ın yedi Ekim'de atmış olduğu işaret fişeği hala anlaşılmış değil. Amerika'nın Siyonizmin etkisi altında toplulukları dahi uyandı. Avrupa'nın sokakları uyandı. O kadar ki insanlar imanı ve İslam'ı merak ediyorlar. Ama nasıl oluyorsa Ankara'nın sokakları bomboş, İstanbul'un sokakları bomboş.
Lütfen alınganlık göstermesinler ama sivil toplum kuruluşlarımız yirmi sekiz Şubat'ta başörtüsü için üniversite önüne gidecek bir araç bile bulamazken bugün herkes lüks binalarda, büyük salonlarda, otobüsler, arabalar, para, ekonomik imkan, iktidar, hükümet, her şeylerimiz varken bu kadar imkanın karşısında yapabileceğimiz altmış gündür sadece bu kadar mıdır? Lütfen, lütfen, lütfen. Gazze kendini kurtarıyor. Biz kendimizi kurtaramıyoruz. Korkunç bir şahitliğe maruzuz. Çocuk ölümü seyrediyoruz. Erkek ölümü değil, asker ölümü değil, mücahit şehitliği değil, çocuk katliamı seyrediyoruz. Kadın katliamı seyrediyoruz. Bunu seyretmek, normal yaşama devam etmek demek. Normal yaşamımıza devam edemeyiz. Biliyorum buradakiler uykusuzsunuz, ne yapsam diye çırpınıyorsunuz, elinizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorsunuz. Sözüm sizin mikrofonunuzla Türkiye halkının tamamına. Nerede silahlı mücadelede bile rol alan, alan Türkiye'nin solcuları? Nerede sanatçılar? Nerede siyasi partiler? Nerede sendikalar? Bütün bu, bütün bu manzara karşısında yirmi bir milyonluk İstanbul'da yaşıyorum. yirmi bir milyonluk İstanbul'da yüz binlik bir sivil eylem hala gerçekleşmiş değil. Acaba neyi bekliyorlar? Ben size söyleyeyim. Gazze'nin tamamı işgal edildiğinde, tüm Müslümanlar katledildiğinde Fatih Camii'nde gıyabi cenaze namazı kılmayı bekliyoruz. Hayır, biz bu değiliz. Biz bu olamayız. Biz böyle bir mirası Türkiye Müslümanları olarak Türkiye'nin çocuklarına bırakamayız. İslam ümmetine böyle örnek olamayız. Bakın Gazze hepimize örnek oluyor. Ayağa kalkmamız lazım, kendimizi toparlamamız lazım. Denizden, karadan, nereden gidebiliyorsak elimiz Gazze ile buluşmak zorunda. Neyi bekliyoruz? Mavi Marmara için çıktığımızda, kırk gün kara konvoyla gittiğimizde Gazze bugünkünden daha iyi durumdaydı. Şimdi esas gitme zamanı. Neyi bekliyoruz arkadaşlar? Gemi...
Uyuma, Filistin'e sahip çık. Müslüman uyuma, Filistin'e sahip çık. Müslüman uyuma, Filistin'e sahip çık.
Boykot, Halkların ekonomik yaptırımıdır. Birleşmiş Milletler, devletler yaptırım yapamıyorsa halklar yaptırımını yapar. Gücün de, finansın da, paranın da, siyasetin de, diplomasinin de, yardımın da kaynağı biziz arkadaşlar. Yani iman etmiş bir yürek, yani vicdanlı bir insan, bir kadın, bir çocuk, bir erkek. Biz değiştirebiliriz. İşgal bizim kaderimiz değil. yedi Ekim'de Hamas bunu gösterdi. Bunu doğru anlayalım ve o çizginin karşısında duralım. İşaret fişeği İslam sokaklarını aydınlatsın. Tıpkı Chicago'yu, Londra'yı aydınlattığı gibi. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Allah işlerinize bereket versin.
Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Allahümme a'izzel İslam vel muslimin ve ezille şirke vel müşrikin. Allahümme ansur men nasarad din ve ahzul men hazelel müslimin. Allahümme ansur ihvanel mücahidin vel muvahhidin fi biladişşam ve fi Filistin ve fi Gazze ve fi Mescidil Aksa. Allahümme kahhiril müşrikin vel münafikin ve zalimin vel yehude vel nasara vel yehude vel nasara vel yehude vel nasara. Allahümme kahhirhum ve zelzilhum ve demmirhum ve mezzikhum kulle mumezzakin ya Rabbel alemin. Ya Rabbel alemin, Filistin'de, Gazze'de zulüm altında kalan kardeşlerimize ya Rabbi yardım eyle. Ya Rabbel alemin, oralarda can veren çocuklarımız, evlatlarımız, kardeşlerimiz için ya Rabbi sen rahmet eyle. Ya Rabbel alemin, bizler senin yolunda cihad eden Müslümanlarız. Ya Rabbi bizlere yardım eyle. Ya Rabbi bu kafirlere karşı bize yardım eyle. Ya Rabbel alemin, Ya Rabbel alemin, sen bizim ilahımızsın, sen bizim Mevlamızsın. Kafirlere karşı bize yardım eyle. Ya Rabbel alemin, Filistin'de, Gazze'de cihad eden kardeşlerimiz senin uğrunda belki yerin altında mücadele ediyorlar. Ya Rabbi onlara destek eyle. Ya Rabbi onlara nusret ver. Ya Rabbi düşmanlarımızı, düşmanlarını kahreyle. Onları perişan eyle. Onları yerin dibine batır Ya Rabbel alemin. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.